Herkese merhaba. Bugün Java ile kullanıcı tarafından alınan sayının 1'e kadar olan sayıların toplamını bulan bir program yapacağız. Öncelikle scanner sınıfını tanımlıyorum ve import ediyorum. Sonrasında kullanıcıdan bir sayı girmesini istiyorum. Ve kullanıcıdan alınan sayının okunması için next int satırını kullanıyorum. Sonrasında bir toplam değişkeni oluşturuyorum. Ve bir for döngüsü başlatıyorum. Bir i değişkeni tanımlayıp bu değişkeni 1'e atıyorum ve i değeri n sayısına eşit olana kadar i değerini 1 1 arttırıyorum. Ve sonrasında toplam değerini arttırıyorum. Ve en son toplam değişkenini ekrana yazdırıyorum. Terminali açıp çalıştıralım. Örnek olarak 10 sayısını girdiğinde 55 çıktısını almış olduk.